Sayın Noterim ve canlı yayınımızda bizleri izleyen kıymetli Şanlıurfalı hemşerilerimiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Şanlıurfa İli, Haliliye İlçesi, Yeşildirek Mahallesi, Kentsel Dönüşüm Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kura Çekilişine hoş geldiniz. Değerli Şanlıurfalı hemşerilerimiz, çekilişlerimiz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde 38 konutumuz, 38 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişimiz Ankara 66. Noterliği denetiminde otomatik kura sistemi ile gerçekleştirilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Şanlıurfalı hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor, kura çekilişimize başlıyoruz. Sabri Aktaş, C1 blok, 7. kat, 32 numaralı. Fatma Tuncel, C1 blok, 4. kat, 18 numaralı. Sabri Aktaş, C1 blok, 5. kat, 22 numaralı.
Fatma Tuncel, C1 blok, 1. kat, 8 numaralı. Ali Atakay, D1 blok, zemin kat, 1 numaralı. Ali Atakay, C1 blok, 2. kat, 12 numaralı. İbrahim Halil Aslan, C1 blok, zemin kat, 4 numaralı. Ahmet Bulut, C1 blok, 2. kat, 10 numaralı. Eyüp Keskiner, E2 blok, 2. kat, 11 numaralı. Halil Aslan ve hissedarları, E1 blok, zemin kat, 3 numaralı. İsa Çifteri, E2 blok, 6. kat, 26 numaralı. Ahmet Çakmak, E2 blok, 3. kat, 14 numaralı. Ali Tarlık, E2 blok, 3. kat, 15 numaralı. Murat Kaya ve hissedarları, E2 blok, 8. kat, 35 numaralı. Salih Aslan, D1 blok, 6. kat, 27 numaralı. Ali Kılıç, D2 blok, 2. kat, 8 numaralı. Ahmet Demir ve hissedarları, D1 blok, 3. kat, 12 numaralı. Eyüp Keskiner, D2 blok, 5. kat, 20 numaralı. Ahmet Demir ve hissedarları, D1 blok, 4. kat, 18 numaralı. Fatma Müjde ve hissedarları, D2 blok, 3. kat, 12 numaralı.
Fikriye Kına ve hissedarları, D1 blok, 7. kat, 28 numaralı. Fatma Müjde ve hissedarları, D2 blok, 5. kat, 22 numaralı. Ahmet Demir ve hissedarları, D2 blok, 6. kat, 27 numaralı. Ahmet Demir ve hissedarları, D1 blok, 8. kat, 34 numaralı. Mustafa Demir, A3 blok, 5. kat, 19 numaralı. Cemile Uçar ve hissedarları, A2 blok, 3. kat, 14 numaralı. Mahmut Arslan ve hissedarları, A3 blok, 4. kat, 16 numaralı. Fikriye Kına ve hissedarları, A2 blok, 3. kat, 13 numaralı. Mustafa Demir, A3 blok, 1. kat, 5 numaralı. Mahmut Arslan ve hissedarları, A2 blok, 1. kat, 4 numaralı. İbrahimova, A1 blok, 6. kat, 24 numaralı. Nimet Turmak, A2 blok, 6. kat, 23 numaralı. Halil Aslan ve hissedarları, A3 blok, 4. kat, 17 numaralı. Cemile Uçar ve hissedarları, A3 blok, 4. kat, 18 numaralı. Ayşe Doğan ve hissedarları, A3 blok, 2. kat, 7 numaralı. Halil Aslan ve hissedarları, A2 blok, 3. kat, 11 numaralı. Halil Yıldırım, A1 blok, 3. kat, 12 numaralı. Mustafa Aslan, A2 blok, 6. kat, 24 numaralı.
Kura çekim işlemimiz tamamlanmıştır. Tüm hak sahiplerimize hayırlı olmasını dileriz.